Merhabalar efendim. EminÇölaşan adalete vurgu yaptı. Bazı din adamları da açlıktan şikayet ederek, ekonomik açıdan insanların zor durumda olduğundan şikayet ederek güya ekonomi üzerinden, açlık üzerinden hükümete ayar vermeye, iktidarı eleştirmeye çalışıyor. Dindar insanların ekonomiye odaklanması, açlığa odaklanması, dindar olarak kendisini konumlandırmayan bir gazetecinin ise adalet ilkesine vurgu yapması ve adaleti zikretmesi son derece manidar. Çünkü Emin Çölaşan'ı biz yıllarca din karşıtı söylemleriyle tanıdık. Fakat öbür taraftan sevdiğimiz, arkadaşımız olan, beraber üniversitelerde çalıştığımız insanlar bakıyorsunuz ki bu süreçte adalet kavramını ağızlarına asla almıyorlar. Geçmişte adaletsizlikten şikayet eden insanlar şu anda adalet kavramını asla ağızlarına almıyorlar. Yani varsa yoksa işte açlık, ekonomik problemler, bunları zikrediyorlar. Bunun üzerinden, yani ekonomik problemler üzerinden hoşnutsuzluklarını dile getiriyorlar. Hatta işte bunu görüyorsunuz yani sosyal medyada bazı tesettürlü hanımlar da açlıktan şikayet ediyorlar. Yani ben beklerdim ki insanlar açlıktan değil, özellikle dindar insanlar bu ülkede yıllarca, onlarca yıldan beri adaletsizliğe uğramış, şu topraklarda hakları gasp edilmiş dindar insanlar adalet vurgusu yapsın, adalete sahip çıksın, mazlumların yanında olsun. Fakat dindarların açlık dışında hiçbir derdinin olmadığını, ceplerinden başka hiçbir şeyi düşünmediğini görüyoruz. En azından çoğunluk itibariyle konuşması gereken dindarlar için bunu söylüyorum çünkü konuşma imkanı olmayan bizim gibi Türkiye'de engellenmiş, konuşma hakları elinden alınmış, sürgünde yaşayan insanlar için yapacak bir şey yok. Uzaktan uzağa biz zaten söylememiz gereken şeyleri söylüyoruz ama dinleyen yok. Sesimizin ulaşmasını insanlar, Türk devleti engelliyor. Türk istihbaratı engelliyor. Bizi her yerde takip ederek baskı altına almaya çalışıyor. Sesimizi, soluğumuzu kesmeye çalışıyor. Şimdi bir açıdan bakıldığı zaman çok manidar bir şey. Yani hayatta hani hep şunu deriz. Ne oldum deme, ne olacağım de. Yani akıbetine bak. Akıbetin ne olacak? Akıbetini düşünse dindar insanlar adalete herkesten fazla sahip çıkması gerekir. Çünkü kıyamet günü anlatılırken, nihai akıbet kıyamet günü anlatılırken Allah Teala onlardan diyor la yukbel minhum adlun, yani adil kabul edilmez. Adil kelimesine müfessirler burada fidye manası vermişler.
Yani bir fidye verme kabul edilmez. Aslında adl kelimesinin kullanılmış olması, kıyamet gününde insanlar o duruma gelir ki hiçbir kimse onlar hakkında şefaatçi olamaz. Yani davranışları bir başkasının şefaatçi olması mümkün olmadığı gibi onlardan adil de kabul edilmez. Yani artık ben adaletli davranayım. Böyle manada verebiliriz. Ben artık adil olmak istiyorum. Falana karşı hakkımı vereyim de o yükten kurtulayım. Filana işte bir şeyler vereyim de ondan kurtulayım deme şansınız yok. Yani kıyamet gününde artık adil olma şansınız yok. Adalet dünyada var. Adalet dünyada olması gereken bir davranış. Dünyada Allah Teala bizden adil davranmamızı istiyor. Ayet-i kerimede İ'dilu huve akrabu takva. Yani siz muttaki olmak istiyorsanız, cennete gitmek istiyorsanız adil olun diyor. Ve aksitu, adil olun. Kısıtla, adaletle davranın. İnnallâhe yuhibbul muksitin. Allah Teala muksit olanları, yani adil olanları sever buyuruyor. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani. Cuma günleri her hafta okuyoruz. Allah adaleti emrediyor. Allah ihsanı emrediyor. İhsanın olabilmesi, muhsinlerden olabilmesi için bir insanın öncelikle adil olması gerekiyor. Yani diğer insanlara karşı, bu insan fark etmez hangi dinden olursa olsun, hangi konumda olursa olsun adil davranmanız gerekiyor. Adaletli olmanız, adalet ilkesine riayet etmeniz gerekiyor. Halbuki biz adalet ilkesinden uzaklaşmışız. Adaleti sanki yani böyle hani geçmişte Hazreti Ömer döneminde kalmış, Ömer bin Abdülaziz döneminde kalmış, Asr-ı Saadet'te kalmış bir ilke gibi görüyoruz. Tarih boyunca zalim sultanlara karşı adalet aramışlar, adalet talebinde bulunmuşlar. Bazı alimler, bazı şairler adaletsizlikten yakınarak bunu dile getirmişler, vicdanlarındaki sesi dile getirmişler. Fakat şu anda öyle bir dönemde yaşıyoruz ki insanlar adaleti tamamen unuttu. Adalet bir tarafa bırakıldı. Adalet ilkesi unutuldu. Neden? Çünkü diyorlar ki yani iktidarda işte bizim insanlarımız var. Bizim insanlarımız yaptığı zulme biz razıyız. Çünkü onlar yaptıkları zulümden, gasp ettikleri mallardan, çaldıkları helal kazançla elde edilmiş insanların mülklerinden, mallarından, mülklerinden bize de veriyorlar. Okulları çaldılar, bize de dağıttılar bu okulları. İşte bir kısmını bize verdiler, yurt yaptık, Kuran kursu yaptık, burada hafız yetiştiriyoruz. Yani nasıl bir kafa, nasıl bir zihniyetle karşı karşıyayız ki yani ekonomik gerekçeler dışında hiçbir şey düşünemiyor. Sanki kıtlıktan çıkmış, sanki açlıktan kırılan bir ülkenin vatandaşları İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hemen yani o açlığın akabinde bu duygularla insanlar hareket etmiş olsalardı hani bir parça anlarız. Fakat diyeceksiniz ki işte İkinci Dünya Savaşı'nda ve o savaştan sonraki süreçte ki babaların yetiştirdiği çocuklar, o dönemi bilen insanların yetiştirdiği çocuklar açlıktan başka bir şey düşünmüyorlar. Tek dertleri var açlık. Aman aç kalırız. Aman aç kalırız. Aman baştaki hiç olmazsa oradan buradan idare ediyor. Yani bizi aç bırakmıyor, şu anda para veriyor ama ileride başımıza öyle şeyler gelir ki aç kalırız diye korkuyorlar, endişe ediyorlar. Halbuki ayet-i kerimede وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ Ve naksin minel envali vel enfus ve semerat ve beşşiris sabirin buyurmuş Allah Teala. Biz sizi korkuyla, açlıkla, mallarınızdan eksiltmekle, gelirlerinizi düşürmekle imtihan edeceğiz. Sabredenlere müjde. Bu ayet-i kerimede yani açlıkla imtihan edilmenin bir sonuç olduğu anlatılıyor. Sonuç yani. Açlıkla imtihan edilme bir sonuç. Bir bela. Allah Teala sizi bir takım bela ve musibetlerle sıkıntıya sokacak, imtihan edecek bu dünya. Çünkü imtihan yeri. Eğer siz bu bela ve musibetler karşısında sabrederseniz o zaman siz sabrettiğinizden dolayı cennete gideceksiniz, cenneti kazanacaksınız. Bu ayet-i kerimeyi Diyanet İşleri Başkanlığı birkaç yıl önce bir cuma vaazında kullandığı ve ekonomik kıtlıkla, sıkıntıyla karşı karşıyayız. Onun için ayet-i kerimede sabretmeyi emrediyor. Sabredin diye tam aksi istikamette ayet-i kerimeyi yorumlayarak ayet-i kerimeyi tahrif etti. Farklı bir mana yükledi. Halbuki bela ve musibetler geçmişe doğru. Yani geçmişe doğru bela ve musibetler, geçmişte kalmış bela ve musibetlere karşı sabretme ilkesi, prensibi vardır. Fakat şu anda içinde yaşadığınız bir adaletsizlik varsa, bir eşitsizlik varsa, bir yanlışlık, hırsızlık, emanete riayetsizlik varsa bunlara karşı çıkmanız gerekir. Tam aksi yönde ayet ve hadisleri tahrif ederek ayet ve hadisleri bile kendi siyasi emellerine o istikamette, siyasi maksatlarını gerçekleştirmek için kullanıyorlar. Fakat unutmayalım, Allah Teala halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela buyuruyor. Biz ölümü ve hayatı siz içinizde hanginiz en güzel ameli yapacak diye yarattık. En güzel amel nedir? Allah Teala bizden ne istiyor? Adalet istiyor. Adaleti emrediyor. Yani hiçbir şekilde adaletsiz davranmamamız, hatta bir kavme olan düşmanlığımızın asla bizi adaletsizliğe sevk etmemesi gerektiğini ifade ediyor. Her zaman adil, annemizin babamızın aleyhine bile olsa davalarda adil şahitler olmamız gerekiyor. Asla yalan söylemeyin. Her zaman adaletli olun. Grup ya da aile prestijini düşünerek, çıkarını düşünerek diğer insanlara karşı, sizden olmayan yani ötekilere karşı adaletsiz davranmayın diye sürekli ayet-i kerime bize tembihliyor işte. Emin Çölaşan ötekilere adalet istiyor. Yani ötekileştirdiğiniz insanlar var. Bizden değil bunlar. Bunlar yani müebbetle cezalandırılmalı, asla hapisten çıkartılmamalı çünkü bize karşılar. Bize muhalifler. Biz muhalifleri işte böyle ezeriz düşüncesini, duygusunu insanlara vermek, korkuyla insanlara hükmetmek için Onları, o masum insanları, askeri öğrencileri, işte masum erleri, hatta üstlerinden emir almaktan, o emre itaat etmekten ki bir yani askerin, bir subayın başka bir alternatifi asla olamaz. Emre itaat etmekten başka bir suç olmayan masum subayları müebbetle yargılıyorsunuz, hapislerde tutuyorsunuz. Buna karşılık işte yani Çölaşan, zanlı, suçlu Türkiye'nin son 30 yılında, 40 yılında, 80 sonraki süreçte terörle özdeşleşmiş bir adı, bir ismi siyasi maksatlarınızı gerçekleştirmek için hapisten çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani onu hapisten çıkartacaksınız işte bir siyasi avantaj sağlamak için. Öbür taraftan masum insanları hapse tutacaksınız. On binlerce insan, bunların aileleriyle birlikte yüz binler, milyonlara varan bir hukuksuzluk durumu var. Buna karşı sesinizi çıkartmayacaksınız ve insanlara asla sesinizi çıkarmayın diyeceksiniz. Bu anlayış, bu zihniyet bizi açlığa mahkum edecek. Adaletin olmamasının bir sonucu açlık. Açlıkla imtihan oluyorsa insanlar, şikayet ediyorlarsa ileride çok daha büyük sıkıntılarla, şikayetlerle karşılaşacaklar. Çok daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacaklar. Onlarla mücadele etmek zorunda kalacaklar. Neden? Adaletsiz olduklarından dolayı. Adalet ilkesini ortadan kaldırdıklarından, masum insanları hapislerde tuttuklarından, masum insanların malına çökmeyi adalet ve devleti koruma zannettiklerinden dolayı insanlar gelecekte bugünkünden çok daha kötü şartlarda yaşamak durumunda kalacaklar. Çünkü hep unutuyoruz. Allah bizi hangimiz daha iyi amel ediyor diye yaratmış, hayatı bunun için vermiş. Fakat bu hayattaki, yani yapmamız gereken, karşı karşıya olduğumuz en temel sorumluluk diğer insanların haklarına, hukuklarına girmemek, yani tüm diğer insanlara karşı, hatta tüm canlılara karşı adil davranmak, eşitlik ilkesinden asla ayrılmamak, kendi çıkarımız, şahsi menfaatimiz, aile menfaatimiz, grup menfaatimiz, hatta ırkımızın menfaatinden dolayı başkalarına zulmetmemek, başkalarına adaletsiz davranmamak. Kuran bunu emrediyor, bunun üzerine kurulu. Kur'an'ın 4 tane ilkesi var. Tevhid, nübüvvet, haşir diyoruz. Bunlar akaidle alakalı, inançla alakalı, insanların muamelesi, yani insanlar arasındaki münasebetleri düzenleyen tek bir ilke var. Nedir o ilke? Kur'an'ın 4. ilkesi adalet ilkesi. Yani adalet ilkesi düzenliyor. Tüm diğer hatta ibadetlerimizi düzenleyen de adalet ilkesi. Siz çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, başkalarının hapiste kalmasını, masum insanların gözyaşlarını seyrediyorsunuz. Fakat camileri doldurup Ramazanlarda teravih namazları kılıyorsunuz. Ellerinizi kaldırıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Allah Teala böyle bir duayı kabul eder mi?
Peygamber Efendimiz, yani ona sövmüşsün, buna sebbetmişsin, onun hakkına, hukukuna girmişsin, elini kaldırmışsın. Ya Rabbi bana şunu ver, bana bunu ver diyorsun. Allah Teala adaletsiz insanlardan ibadetleri kabul etmeyeceğini, zalimin zulmüne ses çıkarmayan insanları, zalimin zulmüne ortak olan, onu destekleyen insanları imtihan edeceğini. Fakat bu imtihan biraz belki gecikir. Asla ilahi kanun değişmez. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu imtihanın nasıl olacağını bize haber veriyor. Nasıl imtihan edeceğini Allah Teala bize anlatıyor. Ve mimmen halakna ümmetün yehdune bil hakkı ve bihi ya'dilun. Bizim yarattıklarımız arasında öyle topluluklar olacak ki bu topluluklar Müslüman topluluklar olabileceği gibi ümmet kelimesi bir grup demek. Yani bazı gruplar, bazı topluluklar olacak. Bunlar hakla insanlara doğru yolu gösterecekler ve bihi ya'dilun. O hakla, yani hak duygusuyla, hakikatle, gerçek adaletle hükmedecekler. Adil olarak hükmedecekler. Yani bizim yarattığımız insanlar arasında yeryüzünde her zaman adaleti temsil eden insanlar olacak. Buradaki ifadenin nekre gelmesi, onlar belki sizin tahmin etmediğiniz insanlar arasından da çıkabilir. Yani sizin tahmin etmediğiniz insanlar arasında kendisini ateist, dinsiz, hatta işte yani seküler ilan eden, din karşıtı ilan eden insanlar arasında adaletle hükmeden, adaletten ayrılmamayı kendisi için en büyük prensip gören insanlar vardır ve bunlar insanlara adilane yol gösterirler, rehberlik yaparlar. İnsanların diğer insanlara karşı en temel davranış biçimi onlara adaletli bir şekilde yol göstermek. Yani adaleti göstermek, adalete sevk etmek, adil davranmayı öğretmek. Kendileri de işin başına geldikleri zaman kendi vazifeleri de adil olmak. İşte Allah Teala böyle toplulukların olacağını haber verdikten sonra fakat vellezine kezzebu bi ayatina senestedricuhum min haysu la ya'lemun buyuruyor. Fakat bizim bu adalet ilkesini, insanlar arasında eşitlik ilkesini, insanlar arasında insanlara rehberlik yaparken adilane hareket etme ilkesini ihlal eden bir takım insanlar da çıkacak. İşte bunları yani Allah'ın ayetlerini inkar edecekler. Adaleti inkar edecekler. Bu adaleti inkar edenlere diyor Allah Teala, biz onları fark etmeden, onlar hiç farkına varmadan kademe kademe, adım adım felakete götürürüz. Onlar yukarıya doğru çıktıklarını zannederler. Yukarıya doğru yükseldiklerini zannederler. Her adaletsizlikte bir basamak daha yukarı yükseldiklerini zannederler. Yani birini gömüyorsunuz, üzerine basıyorsunuz. Bir başkasının malına çöküyorsunuz, üzerine basıyorsunuz. İnsanları hapise koyuyorsunuz, üzerine basıyorsunuz. İşte af çıkartıyorsunuz, zalimleri, katilleri salıyorsunuz. Masum insanları, genç çocukları, genç kızları, Yani çocuklu anneleri, bebekleri hapse atıyorsunuz. Neden? Bunlar bizim siyasetimize karşı diye. Onların üzerine basa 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 yükseliyorsunuz. Bir kule inşa ediyorsunuz. Zulümden bir kule inşa ediyorsunuz. Fakat kuleniz o kadar zayıf ki Allah Teala bu durumu anlatırken Allah'ın adalet ilkesinden ayrılarak zulümle yeryüzünde hükmetmeye çalışan insanların durumunu anlatırken onlar için ve ümli lehum diyor. Biz onlara mühlet veririz. Mühlet veririz. Yükselmelerine izin veririz. Yükseltiriz onları yeryüzünde. İstediklerini elde ederler. Birçoğu işte Londra'da, Paris'te, dünyanın farklı ülkelerinde, başkentlerinde gayrimenkul satın alır. Buradan çaldıklarını oraya transfer etmeye çalışırlar. İşte geçen de medyanın meşhur ettiği hocalardan bir tanesi diyor ki etrafımda o kadar çok insan duyuyorum ki hepsinin Londra'da evleri var. Buradan çaldıklarını toplayıp Londra'da ev alarak değerlendiriyorlar güya. Kendilerini kurtaracak diye düşünüyorlar. Oralarda yaşarız. Hayatımızın sonuna kadar işte oralarda yaşarız diye ümit ediyorlar. Böyle bir ümitle yaşıyorlar. Fakat ayet-i kerime bize ne diyor? Biz onları hiç hesap etmedikleri şekilde felakete götürüyoruz. Onlar felakete adım adım gidiyorlar. Fakat farkında değiller. Ümli lehum. Biz onlara mühlet veriyoruz. Mühlet veriyoruz. İnne keyde metin. Fakat Allah Teala benim onları yakalamam, helak etmem o kadar çetindir ki, benim onlara kurduğum o tuzak o kadar çetindir ki o tuzağın asla farkına varamazlar. Felakete bir kapanın içine adım adım yaklaşan, kapanın içindeki yemle aldanan bir fare gibi o felaketin içine adım adım yürürler. Fakat ben onları yakaladım mı, onları helak ettim mi, öyle çetin bir azapla onları helak ederim ki tüm insanlara, tüm zamanlara ibret olur. Unutmayalım. Açlık adaletsizliğin sonucudur. Adalet için sesimizi çıkarmazsak, açlık için sesimizi çıkarmanın bir anlamı kalmayacak. Çalan çaldığını alıp götürecek ama onlar da diğer insanların gözyaşı üzerine, kan üzerine kurulu bu mallarını, mülklerini rahat içerisinde gönül hoşnutluğuyla yiyemeyecekler. Allah onların hakkından gelecek. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek üzere.